Zikri veledi oluşursa o zaman Allah alem yer içerken veya bakarken veya bir şeyi kullanırken onun kendisine uygun olup olmadığını kalbine ilham olarak gelecek. Veyahut da bir şey, en önemli şey yemede içmededir çünkü en önemlisi. Yer içerken o yediği yemeğin içerisinde işte domuz yağı mı var? Yediği yemeğin içerisinde domuz eti mi var? Yediği yemek besmelesiz mi yapılmış? Yediği yemek besmelesiz bir et mi kesilmiş içinde? Veya içmiş olduğu şeyin içerisinde haram içecekler mi var? Sağlığa faydalı olmayan, e, sağlığa zararlı e, maddeler mi var? O içeceklerle konuşmak, hatta e, yiyeceklerin, içeceklerin e, durumu şüpheliyse kalbine ilham olarak gelmesi. Sufiler için bu kalbi veledi dedikleri, zikrullah'ın nurundan oluşan o veledin çalışması lazım. Yani kalbe ilham gelmesi lazım. Kalbin ilham kapısının açık olması lazım ki insan kendisini muhafaza etsin, kendisini korusun. Yoksa çay çaydır eyvallah ama bu çay helal parayla mı alındı, haram parayla mı alındı? Bunu o kimse bilmiyorsa eğer, bunu bilemiyorsa şeriatan besmele çeker içer. Bunda bir sıkıntı yok. Ama ve lakin bu çay haram parayla alındıysa sufinin kalbini bozar. Veya bu içecek haram parayla alındıysa veyahut da o yiyecek yemek besmelesiz olduysa o sufinin dengesini bozar. O yiyeceğin içerisinde bir e, haram söz konusuysa o kimse sufinin dengesini bozar. Nice sufiler vardır ki yediğine içtiğine dikkat etmeden dergahtan yavaş yavaş ayrılırlar. Ve onların yemesi, içmesi, o haramla iştigalleri onların dergahtan ayrılmalarına sebep olur. Kendisi haram işler, haram işlediği için onun kalbi kararmaya başlar. Kalbinde zikrullah'a karşı soğuma, üstadına karşı soğuma, derviş kardeşlerine karşı soğuma başlar.